Uzunca bir aradan sonra Heybeye Kelimelerden selamlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Epey ara verdik. Farkındayım. Biraz ihmal ettik ama affettireceğim. İnşallah yeni güzel kelimeleri sepetimize dolduracağız. Sepet yine ağzına kadar dolsun. Bismillah diyeceğiz. Bahtımıza düşen kelimemizi seçeceğiz. Evet, bakalım bugün bahtımıza hangi güzel kelime düşecek. Hadi bakalım, seçiyoruz. Seçtik. Mihenk. Evet, bugün bahtımıza düşen kelimemiz mihenk. Mihenk taşını hepimiz duymuşuzdur. Bakalım kökü nereye dayanıyormuş. İki farklı anlamda kullanılıyor mihenk. Üzerine sürtülen altının ayarını ölçmeye yarayan kavis cinsinden sert taş mihenk taşı, denek taşı. İkinci anlamı teşmil. Bir kimse veya nesnenin değerini ölçmeye, anlamaya yarayan şey, ölçü, mizan. Örnek cümlemiz Ahmet Hamdi Tanpınar'dan. Demiş ki Tanpınar, 2 ile 2'nin 4 ettiğini bilmek mühim bir tecrübedir. Bir nevi mihenktir demiş. Bir de mihenge vurmak diye bir terim var. Ölçmek, denemek, imtihan etmek anlamında kullanılıyormuş. Evet, bugün bahtımıza düşen kelimemizi aldık. Mihenk, heybemize attık. Bir sonraki heybede kelimelerde görüşmek üzere. Selametle.